Sayın izleyiciler, şimdi sizlere dürüm şovu sunuyoruz. Dürüm şovu. Patatesli dürüm şovu. Ve burada da yavaş yavaş kuzine sobada yanmasın sudan çevir. Çevir, çevir, çevir. Heh. Bu lavaş ekmeği, yufka ekmeğinin içine sarılan dürüm şovu. Buyurun dürüm şova.
Sıcak. Evet Fatma derim. Çok sıcak.
Ne ekiyorsun?
Biraz tuz.
Anlat Suzan şimdi tuz,
Karabiber.
karabiber, kırmızı biber, kırmızı biber, patatesli dürüm şovu, soğan, soğan, evet,
Biraz da tere.
tere, roka var mı roka?
Yok, roka yok.
Şimdi dürüm. Dürüm yapıyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Şimdi bu dürümü kim yiyecek?
Kerim.
Ben yiyemem.
Ben yerim.
Dürüm şov. Ver bakayım biraz da bana yesin. Dürüm şov. Biraz da kamera yesin. Biraz da ben yiyeyim.
Çok sıcak.
Güzel. Domates koymadın arasına.
Domatesi böyle yemek daha iyi oluyor.
Fırında patates. Fatma Derin al. Al çocuğum dürüm. Dürüm ye çocuğum dürüm. Isır ısır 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 ısır. Isır ısır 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 ısır. Sıcak değil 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 ısır. Evet. Fatma Derin dürüm. Patates dürüm şov. Hadi al bakalım.